Bildiğin gecekondu gibi aslında yani. <laughs> Aa, aşkım burası başka bir cennete geldik. Şurada Ajda Pekkan var. Dışında altın varak var. Burada her yer İstiklal. Meydana geldiniz mi her şey İstiklal hocam. Aa, Yaşa Mustafa Kemal Paşa çalıyor. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Nasıl denk geldik böyle bir şeye? Kaç kere Amsterdam'a geldik? Ne zaman denk geldim böyle bir şeye? Herkese merhaba, ben Orkun. Bugün Amsterdam'dayız. Eşimle beraber Hollanda'ya geldik. Amsterdam'ı 20 dakika uzaklıkta çok güzel bir Vinç Otel'de kalacağız. Biliyorsunuz dünyanın değişik yerlerinde değişik otellerde kalıyoruz. Bugün de Vinç Otel'de kalmak için Amsterdam'ın 20 dakika uzaklığına geldik. Bu gerçekten bir otel. Bildiğin bizim inşaatlarda kullanılan T-vinçlerden otel yapmışlar. Şu son üst 3 katı kiralanabiliyor. Airbnb'den biz bulduk bunu. Geceliği böyle vergileriyle dahil 9000 TL civarında fiyatında vermiş olalım. Evet, biz odamıza hiç girmedik. Bize giriş bilgileri gönderildi. Burada bir resepsiyon yok. Direkt kapının kodunu veriyorlar sana. Kapı koduyla girip içeriden anahtarını alıp kendi odana çıkıyorsun. Şimdi biz de ilk defa gireceğiz içeriği. Çok merak ettim. Aşkım bu arada fotoğraflardan ben baktım. Odalar küçük ve içerisi altın varaklı.
Altın varaklı mı?
Maalesef altın varaklı.
Kro bir şey mi acaba bu?
İçerisi çok kro ama şimdi o Avrupa'da olduğum için Avrupa'ya göre kro değil. Yine sabunluğa takılmayalım, <laughs> tamam mı hocam?
Evet, bu sabun yakışıyor mu Allah aşkına ya?
Biraz olmamış.
Hadi şimdi neler yapacağız? Önce gireceğiz, odamızı gezeceğiz, otelimizin bir içini dışını her yerine bakacağız. Sonra çıkacağız, Hollanda'yı gezeceğiz, Amsterdam'ı gezeceğiz. Çok güzel sokak lezzetlerimiz, yapacağımız aktivitelerimiz var. Hadi gittik. Bildiğin gecekondu gibi aslında yani. <laughs> Tersaneymiş burası muhtemelen. Şuradan gemileri çıkartıyorlarmış. Bu vinci de gemileri çıkartmak için kullanıyorlarmış. Sonra herhalde burası kapanmış mı, terk edilmiş mi bir şey olmuş. Müzik eventlerine kalmış ve burayı da kiralıyorlar. Bak eski kafa kapının otomatik kapanması için hidrolik sistem yapmışlar. Şuradan ip geliyor. Bu ip geliyor buradan buraya, ağırlık var. <laughs> Bu ağırlık kalkıyor, o kapı açılıyor. <laughs> Kapa. Bak kapanınca ağırlık geri iniyor. Şimdi bak buradan asansöre binebiliyoruz. Asansörün içindeymiş bizim anahtarımız. Ya da merdivenlerden çıkın. Ne kadar çıkabiliyoruz? Gel çıkalım. Şimdi bir dakika. Biz yandan birinci kata çıktık. Asansörün ilk geldiği kat burası. 3 tane daire var. 3 daireden bir tanesi bizimki zaten. Burası da muhtemelen ilk daire. Açabiliyor muyuz? Açamıyoruz çünkü bunun da kapı şifresi var. Key card'ı bulmamız lazım. Ha bak manzaramız. Güzel ki bizimki daha yüksekten olacak. Daha yüksekten şöyle bir manzara. <laughs> O zaman gel aşağı inelim, asansörle yukarı çıkalım.
Aa evet, ahşap kutu. Onun içinde anahtarımız. 3 tane kart var. Suite 2 Secret. Free Spirit 1. Ne? Mr. Kaufman. Bizim değil. İçitmak. İçitmak biziz. Evet. 3 tane daire var. 3 tane anahtar koymuşlar. Bizimki Suite 2 Secret. <laughs> İçitmak. İçimak. <laughs> İçimak. Secret Suite'de kalıyormuşuz. Gizli suite. Neymiş gizli suite? Aa, bu asansörde kalırsan diye aşkım. Tepede hatch var.
Ha, buradan çıkabiliriz.
Manyak mısın nesin? Odayı merak ediyor musun?
Asansörü merak ediyorum, ben hiç bakmadım içine.
<laughs> Diyor acaba. Aa, aşkım burası başka bir cennete geldik. Bu nedir? Çok güzel burası. Orta alana, lobi alanı sanıyorum burası. Çıktık, çok güzel. Burada böyle şeyler, süsler koymuşlar, eserler koymuşlar, tatlış bir yer yapmışlar.
Bence burası bizim odanın.
Mı? Bak orada asansör var. Aa, en üste çıkıyor asansör.
Bir açar.
Gel bir şu kapıdan bakalım içeri. Tuvalet diyor çünkü oraya, onu anlamadım. Burası tuvalet diyor. Nasıl tuvalet? Ortak tuvalet. Yoksa bizim tuvalet mi bu?
Bence burası bizim oda direkt.
Aşkım burası tuvalet. Yok, erkek kadın ayrı bir de. Duş da yok burada. Nasıl yani? Ya bizim odayı bulmamız lazım o zaman. Aa, oturma yeri var. Burada oturuyorsun bak. Manzaranın güzelliğine bak. Ne öyle oturdun.
Ay.
Şöyle. <laughs>
Cins burası.
Aa. <laughs> Gızal yapmışlar. Devam. Ne o? Ötüyor. Houston, we have a problem. İçeri giremiyoruz. Şimdi bizim bulunduğumuz kısım aslında dış kısım gibi bir yer. Anahtarla normalde şu asansörden bizim yukarı çıkmamız gerekiyor. 3 tane daire var. O 3 taneden bir tanesi bizimki. Biz buradan yukarıya çıkamadık çünkü bize verdikleri anahtarlar çalışmıyor. Diğer odaların anahtarlarını denedik, o da çalışmıyor. Şimdi kadın gelecek, bisiklet de geliyormuş. Yarım saat onu bekleyeceğiz. Ama yağmur yağıyor. Ne yapacağız bilmiyoruz. Yani bizim burayı çekip sonra şehir içine gitmemiz lazım bir şekilde. Motora binebilecek miyiz yağmurda? Meçhul. Bir yarım saat, bir saat uğraştık. Enektarımızı aldık, yenisini. İnşallah çalışacak bu sefer. <laughs> Bu sefer çıkacağız inşallah. <laughs> Hocam okuttum. Yes. Kaçız biz? Secret 2. Aha. Yükseliyor. <laughs> Roller coaster'dayız mübarek ya. İniyoruz. Aa. <laughs> Kapı bu. Ah geldik. Sedir. Nasıl yani? Kilim. <laughs> Diyorum ya bak bizim memleketten özeniyor bunlar hep şeylere. Tatlı şu değişik bir yer değil mi bak? Üst katımız var galiba. Aa, yatak üst katta evet. Gel oda turu. Hocam oda turu uzmanı sizsiniz. Lütfen siz gezdirin beni.
Seri yapmamız lazım. Hazır mısın? <laughs>
Niye? Bizde öyle değil. <laughs> Bizde öyle bir şey yok. Merve sürekli bizim gittiğimiz bütün otellerden kendi telefonuyla böyle hızlandırılmış oda turu çekiyor. Biz onları ileride birleştirelim böyle anı olsun diye. No entrance mı? Ah. Hastir gel aşkım. Hastir. Ver ona, çok güzel. Allah daha böyle yarabbim. <laughs> Çok yüksek. Kapak fotoğrafı.
Şöyle göstereyim. <laughs> Bura bizim dükkan. Buradan yukarı çıkabiliyoruz ve vinçin en tepesine doğru gidebiliyoruz. Tamam, ona bakarız. Önce oda turu. Normalde buradan bu arada çıkmak yasakmış. 250 euro da cezası varmış. Aramızda kalsın, söylemeyin ablaya. Şey olmasın. Evet, burası salon odamız. Bir şey diyeceğim bak, kahve makinesi koymuşlar ama <laughs> gerçekten mobilya olmadığı için yere koymak zorunda kalmışlar. Bunlar ne ya? Bizim geçen antika videosunda benim aldığım şeyler bunlar değil mi? He, tuvalet, duş. <laughs> Vuracağım, elim gidiyor, ne yapayım? Vurmam lazım. Gel bak şurada bir... Aa. Ha, burası dışarıdan baktığımızda dışa çıkık balkon gibi bir alan görünüyor. Orası burası. Burası dışa çıkık şu an. Aa, çok güzel. Ver bak manzarayı göstereyim. Bak şimdi yan pencere manzarası, ön pencere manzarası, alt pencere manzarası, sol pencere manzarası. Öf. Gel üst kata bakalım. Burada bir şey yok başka zaten. Yatak var, küvet var. Şu yatağı yani Türkiye'de bir otele koysalar etmediğimiz laf kalmaz yani. Bak şurada Ajda Pekkan var, dışında altın varak var. Şurada lila perde var. <laughs> Renk cümbüşü. Küvet. <laughs> Şurada vantilatör var. Bornoz koymuşlar. Arkada böyle gecelik gibi.
Giy bakayım.
Oldu mu? Burada da çok fazla bir şey yok. Bir tane bluetooth hoparlör koymuşlar. Bir tane televizyon koymuşlar. Burada da asansör manzaramız var yatak odasından.
Ki asansörden geçerken insanlar o zaman her şey görünüyor. Diğer odalara bakarak çıkıyorsun.
Aa evet. <laughs> Öyle bir saçmalık var. Evet, oda turunu tamamladık. Yukarı çıkalım. Yağmur, yağmur yağıyor, kayar. No, sen gelme.
Hayır. Sen de çıkma.
Buraya kadar gelmişiz, bir şey yapmayacağız mı? Ama burası da tehlikeli ya, anasını satayım. Evli olduktan sonra insan bir tık daha düşünüyor. Bir tık daha akıllı hareketler yapıyor.
Bunun daha yükseği gibi düşün.
<laughs>
<laughs> Aynı manzaraya şöyle bakıyormuşsun gibi düşün ya.
Ben böyle dolandırıcılık görmedim. Ama yerler gerçekten kayıyor yani. Yağmur başladı, bayağı da yağıyor. Evet, Amsterdam'ın merkezi Dam Meydanı. Güzel kilisemiz var hocam. Çok güzel gezecek yerlerimiz. Amsterdam'ın Taksim'i gibi düşünün. Buradaki sokaklarına dön buraya. Şurası İstiklal. Şurası da İstiklal. Ara sokaklar var, onlar da İstiklal. Burada her yer İstiklal. Meydana geldiniz mi her şey İstiklal hocam. Burada şarkı söylüyorlar, müzisyenler var, sokak performansları, martılar, yine martıya yem alıp atıyorsun. Aynı Taksim burası. Şimdi burada muhtemelen hayatınızda ilk defa göreceğiniz, bizim her geldiğimizde deneyimlediğimiz çok güzel yiyecek şeyler var. Şimdi Febo bulalım. Febo ile başlayalım. Febo'ya bayılacaksınız. Gel, atıştıracağız.
Taksim, Taksim. Abi bir de burada o kadar çok dönerci, kebapçı var ki, o kadar çok Türk restoran var ki. Hep geçerken tutamıyorum kendimi. Abi kolay gelsin yapıyorum. <laughs> Gel Febo şurası. Oha, Febo sırası mı bu? Yok hayır. Patatesciye gireceğiz. Patates, tavuk yemek için ta Amsterdam'a mı gideceğiz diyenleri duyar gibiyim. Videomuzun sponsoru Trendyol Yemek. Ve Trendyol Yemek 81 ilde. Adana'daysan da orada, Afyon, Adıyaman, Ağrı, Amasya, Ankara, Antalya,
Artvin, Aydın, Balıkesir, Bilecik, Bingöl, Bitlis, Bolu, Burdur.
2,000 years later.
Kilis, Osmaniye, hatta Düzce'deysen de orada. Trendyol'a girip siz de Trendyol Yemek'ten sıcak sıcak yüzlerce lezzeti sipariş verebilirsiniz. İlk siparişinizde %50'ye varan bir indirim ve her gün yenilenen indirimler sizi bekliyor. Bitti mi? Bitmedi. Orkun 20 koduyla 100 TL ve üzerindeki alışverişlerinizde geçerli 20 TL indirim fırsatından da yararlanmayı unutmayın. Şöyle kendinize sıcacık bir hamburger patates, üzerine de güzel bir tatlı söyleyin diye linki aşağıya bırakıyorum. Haydi afiyet bal şeker olsun. Ben kaçtım, video devam. Burada sokakta patates kızartması çok meşhur. Çok güzel patates kızartmacılar var. Ama hepsinin önünde böyle sıra var. Bak bak bu patatesci gerçekten evet bir numaralı patatesci bu ama hepsinin önünde bir numaralı patatesci yazıyor. Bak gel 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 gel. Şuraya kadar sıra var. Ama Febo yiyeceğiz.
Febo'yu.
<laughs> Arkadaşlar Febo çok güzel. Franchise fast food diyorsun ama böyle şey ufak fırınlar için. Gel göstereyim ya, otomatlar var. Reklam alsam bu kadar anlatmam. Vallahi çok seviyorum. <laughs> Bunun franchise'ını alıp Türkiye'ye açacağız. Bizden franchise almak isteyenler aşağıya yazsın. Şimdi burada otomatlarımız var. Bu otomata telefonu okutuyorsun. Otomatın düğmesine basıyorsun. Otomat açılıyor. İstediğin yemeği alıp çıkıyorsun. Bu otomatları da içeride normal Burger King'de, McDonald's'ta olduğu gibi amcalar hazırlıyor. Otomatları dolduruyor. Sen otomattan almış oluyorsun aslında. Şimdi burada her şeyi kredi kartıyla pataküte alıyorsun. Bunun en güzeli hangisi?
Şu adamın aldığı güzeldi.
Evet, olur o. Ha peynir kraket alalım. Gel, peynir kraket nerede? Nerede? Cheese? Yok. Aa peynir yok. Peynir kraket nerede? En güzel şey o. Buradan ödemeyi çekiyor. 2,5 euro verdik hocam. 2,5'u 20 ile çarptım. <laughs> Kalbime indi. Bunu sonra geri kapatıyorsun. Bu kadar ya. Böyle çok kolay. Bir dakikaya çıkıyormuş peynirler. Gel bunu yiyelim. Şimdi burada oturacak yer olmuyor genelde. Hiçbir feboda olmuyor. Böyle kenara dikiliyorsun ayakta. Dikildim. Böyle yiyorsun. İnanılmaz güzel. Bunun içinde ne var? Bulyon var, sebze var, bir de et var bunun içinde. Dışı da çıtır kızartma. Bunun işte vegan olanı var, peynirli olanı var, sadece sebzeli olanı, etsiz olanı var. Çeşit çeşit var. Bir tane de peynirli var. Onu bekliyoruz şimdi. Bir dakikaya çıkacakmış. Ya bunu gömelim o sırada. Okey. Benim hayatımda 10 üzerinden 10 verdiğim tek şey bu galiba. 8 Michelin yıldızlı şef gelse, 8 tanesi aynı anda gelse bu değil yani. Bu çok iyi.
Very very nice. Table for two.
Sen şaşı mısın ya?
Şaşı değilim. Hoşuma gidiyor diye gözüm kayıyor. <laughs> Ha, peynir gelmiş mi? Briket? Yes. Geldi bak. Şunlar, bunlar başka bir şey ya. Aa, Yaşa Mustafa Kemal Paşa çalıyor. Yürü. Atam rında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmirli damarım çok pis kabardı. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Yani nasıl denk geldik böyle bir şeye? Nasıl böyle bir şeye denk geldik? Kaç kere Amsterdam'a geldik? Ne zaman denk geldim böyle bir şeye? Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Türksünüz değil mi abi? Türksünüz değil mi? Ha, tamam. <laughs> Eyvallah hocam, çok memnun olduk. <laughs> Selamlar. Kolay gelsin. <laughs> Abi böyle bir şey olamaz ya. <laughs> Kaç kere geldik, ilk defa böyle bir şeye denk geliyorum. <laughs> Resmen aşkım, memleket damarım nasıl kabardı böyle. Anam dedim, koşuyoruz. İzmirli olunca böyle oluyor. Böyle olacaksınız kardeşim. Memleketinizi seveceksiniz. Peynir kroket diyorduk. Kafam karıştı benim çok. <laughs> Baba baba, peynir kroket sırası oluşmuş.
Bitmesin de.
Kavga çıkarıyor. Tekrar gösteriyorum. 2,5 euro. Allah'ım yine 20 ile çarptım gitti. Siz bu videoyu izlediğinizde kaçla çarpıyorsunuz kim bilir. Evet. Sonra basıyoruz tuşumuza. Yanlış tuşa basarsan ne oluyor? Yani boşa açıyor. Bye bye mi oluyorsun?
Bence bay bay oluyor.
<laughs> Evet, buralarda İstiklal'in ara sokakları. Şurada bak inanılmaz bir tatlıcı var. Burada churros yapıyorlar. Üstüne de istediğiniz sos koyuyorlar. Can we have one French fries, small?
Yeah, any sauce on it?
Cheese please.
Okay, anything else?
Ah, that will be all, thank you. Evet.
Çantam.
Çantanda ne var?
2 adet içecek, 1 adet güneş gözlüğü, bir cüzdan.
Parfüm. Evet, patatesimizi aldık. Şöyle bir göstereyim. Manzara güzel. Biz üstüne cheddar peyniri sosu koydurduk.
Patatesler biraz daha geniş ama.
Evet, bunlar geniş büyük patates. Bak bakalım. Sıcak ama. Yandın mı?
Güzel değil ya bunlar. Yalan yani. Number one değiller.
Ya. Dışı çıtır içi kumpir gibi. Bence böyle olması lazım patatesin.
Kızarmış patates.
Güzel güzel. Lezzet turumuz devam ediyor. Evet, yine sadece Amsterdam'da görebileceğiniz dükkanlardan bahsetmeden önce hava bizim her zamanki gibi şansımıza. Biz Maldivlere gittik. 5 gün sağanak yağış böyleydi yani. Fırtına, gök gürültüsü, kasırga çıktı. Hava şansımıza yağmur yağmaya başladı. Evet, biz de hava da karardı. Yavaştan eve döneceğiz de. Şimdi bak, burası çok enteresan bir dükkan. Ördekçi. Bildiğin plastik ördek satıyor o kadar. Çeşit çeşit ördekler ama işte Donald Trump ördeği var, ejderhalısı var, Godfather'ı var, bilmem ne. Yani lisansını alabildikleri hepsine koymuşlar. Gil. Alalım bir tane. Bir tane alacağız. Bir tane seç. Sen seçeceksin. Bunu. <laughs> Çabuk aşkım bir tane seç Allah aşkına, yüzde kaç? 10 diyor. 9 6 diyor.
Bunu alalım.
<laughs> Al hadi. Hello. Ha, we don't need the bag. Apple öde. Bunu çantana koyar mısın? <laughs> Hayırlı olsun. Şarjımız bitiyor. Hava da kararıyor. Dönüyoruz. Otele dönüyoruz. Aa, ikinci katta. Ha, geliyor.
Ha, geliyor.
Korktum ya.
Tamam, bir anda bu arada gece gelince bir ne yap yani? <laughs> Korkunçlaştı diyecektim.
<laughs>
Baksana yukarıya.
Böbrek nokta avi. İki asansör bariyerimiz var. Ama odadan kaçış gibi odaya çıkış ya.
Ne düşünüyorsun?
Korktum.
Şuraya bak.
Vallahi hava muhalefeti yaşandı. Şurada oturduk ne güzel ya.
Sürekli tırmanıyor.
Bir de bunun üstüne para veriyoruz. Bu bir enteresan yani. Ne güzel sallanı sallanı. Çıktık. Odayı açtık.
Tuvaletin bile manzarası var.
Nasıl kucağıma kedi olur mu?
Değiştir.
<laughs> Hadi biz yatıyoruz. Biz kaçıyoruz. Sabah görüşürüz. Günaydın. Evet, Vinç Otel dıştan göründüğü kadar rahat değilmiş hocam. Şimdi bir dertlerimiz. İçeriye perde koymamışlar. Yani perde var ama yarım kapatıyor, yarısı açık kaldığı için her yerden güneş giriyor. Hiç uyuyamadık. Burası sürekli bütün gece asansörden biri inip çıktı. Sürekli sallandı, sürekli zıngır zıngır, sanki tren rayında, metro istasyonunda kalıyormuşuz gibi sallandı. Bir de bu vinç yamuk. Dolap koymuşlar. Dolapların kapakları açık duruyor. Kapatıyorsun geri açılıyor. Şeyde değil. Gönyeli değil. Değişikti ama ya. Hadi biz kaçıyoruz. Kahvaltı edeceğiz, gideceğiz. Biz de geziyoruz. Biz de insanız. Biz de gezelim biraz değil mi? Hep videomu kardeşim. Hadi videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. See you'lar. Sıra dışı otel videosu gelmeye devam eder belki. Like'larsanız. Bye.